Hayırlı sabahlar kıymetli Kurt-Ar takipçileri, değerli Kurt-Ar bağışçıları. Ee, daha önce bir videomuzu izlemiştiniz hatırlarsanız. Suriye'de bot ve mont dağıtımı yapmıştık. Sizlerden gelen bağışları oralarda dağıtmıştık. Şu an İstanbul'dayız. Bugün e, Ankara ekibimiz Ankara'dan araçla geldi buraya. E, yanımızda sizlerin bağışladığı bot ve montlar var. Burada daha önce hocalarımız tespit ettiği öğrencilerimiz var ihtiyaç sahibi. Birkaç okulda bugün dağıtımımız olacak. Ondan sonra da Ankara'ya döneceğiz. Allah izin verirse önümüzdeki haftada Ankara'da yine aynı şekilde sizden gelen bot ve montları dağıtacağız. Allah razı olsun, Allah kabul etsin.